Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bizim yöremize ait güzel bir çorbamın tarifini paylaşacağım. Sorpa çorbası, bir Tatar çorbası arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli bir çorba. Bunun için ilk önce etlerimizi haşlamakla işe başlayacağız. Şöyle kuzu etim var benim, bir miktar, yarım kilodan fazla gibi görülüyor. Dolabımda vardı, o yüzden miktarını bilmiyorum. Çok da önemli değil. Yapacağınız çorbanın azlığına çokluğuna göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Etlerimi şöyle iri iri kuşbaşı doğradım. Şimdi onları güzelce haşlayacağım. Daha sonra etlerimi haşlandıktan sonra biraz daha küçülteceğim. Dediğim gibi bir Tatar çorbası yapacağım arkadaşlar. Çok güzel, bol yeşil naneli, bol yeşil soğanlı bir çorba. İlkbahar çorbası. Bir diğer adı da Hıdrellez çorbası da deniliyor buna. Şimdi hemen yapımına geçelim. Ocağımı açtım, tenceremi aldım. Etlerimi tencereme ilave ediyorum. Ve suyumu ilave ediyorum. Göz kararı arkadaşlar, dediğim gibi yapacağınız çorbanın azlığına çokluğuna göre et miktarını, su miktarını ayarlayabilirsiniz. Öncelikle etlerimizi güzelce haşlayalım. Etlerimizi haşlamaya bırakıyoruz. Hemen düdüklü tenceremin kapağını kapatmıyorum. Önce bir kaynamaya başlasın. Üzerinde oluşan köpükleri alacağım. Ondan sonra kapağını kapatacağım arkadaşlar. Tekrardan görüşeceğiz. Arkadaşlar etim kaynamaya başladı. Bakın şöyle şu üzerinde oluşan şu siyah köpükleri alıyoruz. Bunları almazsak eğer çorbamızın hem rengi kötü olur hem tadı kötü olur. Et kaynatırken tavuk eti olsun, kırmızı et olsun, üzerinde oluşan köpükleri her zaman almamız gerekiyor. Arkadaşlar sorpa çorbamın etlerini haşladım. Şöyle suyunu, etlerini aldım içinden. Suyunu süzgeçten süzerek ayrı bir tencereye aldım.
Şöyle bir tane defne yaprağını ortadan kopartıp atıyorum. Aslında bunu etlerimiz haşlanırken atacaktım. Unutmuşum. Şöyle etlerimi ilave ediyorum. Ben biraz daha küçülttüm etlerimi. Bakın bu şekilde. Şimdi bunları tekrardan bir kaynamaya bırakıyoruz. Etlerimle birlikte şöyle 5-6 tane yeşil soğanın yalnızca yeşil kısımlarını küçük küçük doğradım. Hemen onları da ilave ediyorum çorbamın içine. Bu çorbamızın özelliği bol yeşil soğanlı ve bol yeşil naneli oluşu arkadaşlar. Videomun başında da söylediğim gibi bir hıdrellez çorbası, ilkbahar çorbası, kuzu etiyle yapılır. Koyun, kuzu. Bu şekilde şimdi 5-10 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynıyor arkadaşlar. Şöyle soğanlarımızın biraz rengi dönene kadar kaynatacağız. Daha sonra sosunu ilave edeceğim. Bu arada biz soğanlarımızın rengi dönene kadar sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için bir bardak yoğurdum var arkadaşlar. 2 kaşık unum var. Burada yumurta kullanmıyoruz diğer çorbalarda olduğu gibi. Sadece un ve yoğurt. İyice çırpalım. Topak topak kalmasın. Biraz yoğun geldi. Ben biraz suyla açmak istiyorum. Şöyle yarım bardak kadar su ilave ettim. Kaynayan çorbamızdan şöyle sosumuza ilave ederek ılınmasını sağlıyoruz. Biraz daha.
Sosumu yavaş yavaş çorbama ilave ediyorum. Kesilmemesi için hiç bırakmadan kaynayana kadar karıştıralım arkadaşlar. Yoksa kesilebilir yoğurdumuz. Çorbam tekrardan kaynamaya başladı. Şimdi şöyle bir kase dolusu yeşil taze nanemi ilave ediyorum arkadaşlar. Çorbamın tuzunu ilave ediyorum. Tekrardan bir karıştıralım. Yeşil soğan ve nanenin birleşiminin kokusu o kadar güzel ki arkadaşlar, muhteşem bir koku. Bu şekilde bir 5-6 dakika kaynattıktan sonra çorbamız hazır olacak. Çorbamız pişti arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Mis gibi koktu. Bol etli, bol naneli, bol yeşil soğanlı. Harika bir çorba oldu. Hemen altını kapatıyorum. Servis tabağıma alıyorum.
Hemen şöyle üzerine kırmızı toz biberli tereyağımızı, sosumuzu ilave ediyoruz. Evet, çorbamız servise hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.